Arkadaşlar ve akşam çadırımızı göstereceğim demiştim. Demedim de öyle hatırlıyorum ben galiba. Ama yine de göstereceğim. Isığı kapatıyorum. Sağ falan ısı açık. Şimdi çadıra giyiyorum. Gördüğünüz gibi kapkaranlık. Çadırın içindeyim ha. Şimdi ısığı yakacağım. Çok güzel. Şöyle halı serdik içine. İki tane var.
Alya.
Efendim.
Bana bak.
Ha?
Bana bak.
Bismillah. Lina Çin'e benzedi.
<laughs> Isır.
Isaç.
Yeleği ters giydim bilekle.
<laughs>
T G'mi de ters giydim. Yanlışlıkla. Arkam aslında bu taraf öne gelecek. Ben böyle giydim. Zaten üstü, üstümüzde zaten böyle bazı
Konnichiwa yapacak bak. Yap yap. Yap baby yap. Konnichiwa.
Konnichiwa. Bu da bunlar.
Isı kapat. Zapunlar mı Çinler mi derse. Bir telefon var. İş telefonu. Hop. Bizimki Samsung. Isı kapatıyorum. Bakın. Açın. Şimdi yavaşça sönecek. Aslında sizde öyle. Aslında bu da çat diye kapanıyor. Açacağım. Aslında kapısız. Biz açmadığımız için şu an çadıya yaptık. İçerisi ısı kalsın diye. Bazen burada yemek falan yiyoruz. Yani böyle abur cubur. Yani böyle çubuk kraker falan. Bazen de e, yatıyoruz. Ya böyle yatıyoruz. Ya böyle yatıyoruz ya da bir dakika. Dönemiyorum ki küçücük olan. Ya da böyle yatıyoruz. Efendim? Niye? Geliyorum, bekleyin. Yastık koymamı istemiş içine. Bu küçücük alanda yastık koymamı istemiş. Yatan bakalım nasıl olacak. Minnacık. Bu sefer part, part iki. Az önce video çektiğimizde yani az önce evet part bir de şimdi part iki. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay. Bu videoda Lina gözükmedi. Tek bir kere gözüktü. Başka da gözükmedi gördüğünüz gibi. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.